Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizleri çok özledim. Gönül isterdi ki bu 3 ay sizlerle beraber olmak, sizlerle beraber ders işlemek. Okul hayatınızın, lise hayatınızın son zamanlarında yanınızda bulunamadık koronavirüs sebebiyle. Bizim de sizin de elinizde olan bir şey değildi. Ama gönülden ben hepinizin yanında olduğunu hissediyorum. Aynı şekilde ben de sizin her zaman yanınızdayım. Bir abilik yapabildiysek şimdiye kadar size ne mutlu bize. Benim için çok değerli insanlarsınız hepiniz. Yani bu okul bittikten sonra artık irtibatımız kesilecek diye bir şey kesinlikle ve kesinlikle olamaz. Siz benim her zaman birer kardeşim. Ben de sizin her zaman bir abiniz olarak Allah ömür verdikçe yanınızda olmaya çalışacağım. Okul için bunları söyleyebilirim. Yarın ve öbür günde yapacağınız, gireceğiniz sınavda da hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar dilerim. Ben kendiniz moral bozmadığınız müddetçe sizin için en iyisinin olacağını düşünüyorum, ümit ediyorum. Sınav anında lütfen ve lütfen mümkün olduğu kadar dikkat edin ve mümkün olduğu kadar moralinizi bozmadan, işinizi yaparak, konsantrasyonunuzu hiç kaybetmeden yapmaya çalışın. Sınavın zorluğu olabilir, kolaylığı olabilir. Sen bakarsın böyle etrafındakiler çatır çatır çözüyor, sen hiç çözemiyormuşsun gibi olur. Bir anda duygusal ağlamaya başlarsın falan. Lütfen ve lütfen onlara dikkat etmeyin çok. Asıl siz önemli ne yaptınız, önemli olan odur. Sınav anında herkes işte ilk özellikle TYT'den çıktıktan sonra hepsi şey diyecekse çok zordu, çok zordu. Sana da zor gelecektir belki. Ama bunlar her sene olan şeyler. Onun için hiç bunlara kafayı takmadan siz elinizden gelenin fazlasını yapmaya gayret edin. Göreceksiniz ki dikkatlice yaparsanız sorularınızı, az da olsa öz olsun. Bunları yaptıkça göreceksiniz ki istediğiniz yerler inşallah güzel bir şekilde karşınıza gelecektir. İnşallah bunu atlatıp tercih döneminde de yanınızda olmak isterim. Allah hepinize yardımcı olsun. Sınav anında bir kendi kendinize buhran, sınavdaki soruları yapamamakla alakalı bir buhran yaşarsanız her zaman yanınızda olduğumuzu <laughs> düşünün. Bunların dışında daha önemlisi bence öyle anlarda şöyle bir nefes alın. Kendinize gelin.
Bir kere şunu bilin. Ben dediğim bu lafı büyük bir ihtimal hepinizin aileleri de söylüyor. Sizden öte hiçbir şey yok. Yani Fatih, matematik öğretmeni Fatih, şu Fatih, bu Fatih değil. Önemli olan siz beni seviyorsunuz, Fatih'i seviyorsunuz. Öğretmen olduğum için sevdiğinizi tabii ki düşünüyorum ama asıl aramızdaki bağ tamamen benim Fatih oluşumdan. Onun için lütfen ve lütfen bize lazım olan sizsiniz. Gerisi önemli değil. Onu bilerek girin. Çok buhranda kaldığınız zaman da en güzeli, ben genelde onu yapardım. Tavsiye ederim. İnşirah suresini meal olarak da Arapça olarak da okuyabilirsiniz. Böyle çok buhranda kaldığınız. Hatta sınava girerken de bunu yapabilirsiniz. Bunu yaparsanız size faydası ne olacağını göreceksinizdir. İnşallah öyle bir buhranlı zaman yaşamazsınız ama öyle bir şey yaparsanız da bunu denersiniz isterseniz. Aklınızda olsun. Sizlerle yüz yüze konuşup yüz yüze telefon açmak istiyordum ama ben de böyle biraz sizle konuştuğum zaman öğrencilerimle bazılarınız böyle belki duygusallaşır, ben de biraz duygusallaşabilirim. Onun için böyle bir yolla arayayım dedim. Beni mazur görün. Şimdiye kadar bir kusurum varsa affedin. Hakkınızı helal edin. Sınavdan çıktıktan sonra lütfen ve lütfen beni arayın ya da hep beraber okulda görüşelim. İnşallah güzel sonuçlarınızı alalım. Hayat hep devamsa biz de beraber olalım her zaman. Yani bir normal zamanlarda da biz sizinle beraber gene konuşalım. Siz benim için çok değerli insanlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Hani diyorum ya, sizden öte hiçbir şey yok benim gözümde. Hani üniversite o bu falan değil. Lütfen ve lütfen kendinizi üzmeyin. Ben sizle beraberim. Sizleri çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Benden varsa helal, benden varsa hakkınız, ben hepsini helal ediyorum. Sizinle beraber yaşadığım için mutluyum. Kendinize dikkat edin. Sizi çok seviyorum.